Sona erdirecek e, adımları e, atma bakımından ve attırma bakımından e, kullanabileceği gücü ve etkiyi ve nüfuzu kullanmıyor. Bu esas e, sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Ben de zaten bunu e, sormaya çalışıyordum Sayın Büyükelçi. Amerika Türkiye'ye yönelik terörle ilgili bu eylemler konusunda herhangi bir blok oluşturmuyor, herhangi bir yaptırımı yok, izleyici durumunda, karışmıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Burada tabii ben e, hep söylüyorum, bunu iki nedene dayandırıyorum. Biri şekli, biri esasa yönelik. Şekli sebep kötü ve beceriksiz bir politika izliyor Amerika. Genelde Irak'ta olduğu gibi bu P K K konusunda da doğru bir politika e, izlemiyor.
Evet.
Ha, şimdiye kadar bize işte e, benim başım zaten yeterince dertte, kuzeyde yeni bir cephe açalım, Kuzey Irak zaten istikrarlı bir yer, oranın istikrarını bozmayalım, siz de bunu silahlı yöntemlerle değil siyasi yöntemlerle halledin gibi bir takım e, e, gerekçelerle bize yaklaşmışlardır. Bunlar tabii inandırıcı e, e, olmamıştır. E, ama e, beceriksiz e, politikanın ötesinde belki daha önemli bir sebep var. O da e, Amerika Birleşik Devletleri e, esas tercihini henüz tam olarak yapmış değil. Hangi tercih? Irak'ın bir ülke olarak e, bütünlüğü, birliği ile e, kendisine e, Irak'a müdahalesinden önce ve sonrasında hep sadık müttefik olarak gördüğü Kürtlere olan desteği. Bu ikisi arasında bir tercih yapması lazım. E, Türkiye'de yine genel olarak e, zannediliyor ki e, Amerika'nın tercihi Kuzey Irak'taki Kürtlerle Türkiye arasında. Hayır. Ben o tercihi e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ın geleceğine bakış açısıyla e, Kürtlere yaklaşımı arasında bir tercih olarak görüyorum. Çünkü e, eğer e, Amerika e, hakikaten bu tercihi yapıp ben Irak'ın birliğini, birliğini, bütünlüğünü bozdurmayacağım ve Irak'taki herkes buna göre hareket edecektir dediği zaman o zaman gidecektir e, Barzani'nin başına e, sen yanlış yapıyorsun, P K K konusundaki e, tutumunla Irak'ın birlik ve bütünlüğüne e, zarar veriyor, zaten terörle mücadele etmek zorundasın deyip e, bu e, e, etkisini e, Barzani üzerinde e, kullanabilir ve bunu yapması lazımdır.
Evet.
Hala da yapabilir diyorum.
Sayın Büyükelçi, bu arada Talabani e, Türkiye'nin istediği P K K'lı teröristleri gönderemeyiz şeklinde bir ifade kullanıyor. Gönderemez. Ama bir diğer yandan Karayılan başta olmak üzere bazı P K K militanlarıyla e, yabancı gazeteciler röportaj yapabiliyor. Yani yol belli, adres belli, durak belli, kamp belli. Bir diğer yandan da Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi bu vahşeti bitirmek ortak hedefimiz gibi böyle yuvarlak bir cümle kullanıyor. Şimdi bu üç bakış açısından Talabani'nin